Tamam arkadaşlar. Allah'ımızın rahmeti, bereketi, selameti üzerimize olsun diyorum. Bugün kandilimiz mübarek Miraç Kandili. Herkesin ve bütün İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyorum ve hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz değerli dostlar? İnşallah iyisinizdir. Önceden şöyle diyeyim, sona bıraktım yine. Yine sona bıraktım. E, haneme, evime hoş geldiniz, neşe verdiniz. E, e, ne diyeyim daha? <laughs> E, bugün Havoş ne yapıyor? Bugün Havoş Murat'an tutturdu. E, şey yap diye. Dün de söylemiştim canlıda.
Ben çok istedim diye tavuk göğsü yapacağım.
Tavuk göğsü yapıyorum.
Beni kıramıyor.
Vallahi kafamı kırarım, seni kırmam canım benim. Canım oğlum.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Biraz margarin, e, yarım margarin, yarım tereyağı koydum. Az da zeytinyağı koyacağım değerli dostlar. E, hem de bugün de kandil olduğu için de e, tatlı yaparız. Tatlı olsun. Kandilimiz mübarek olsun.
Amin.
Rabbim inşallah hayırlara vesile eylesin. İnşallah gönlümüzdeki muratları versin Yüce Rabbim. Medine gülü.
Muradımıza ne varsa Allah nasip eylesin.
Amin. Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, Medine gülü, Medine gülü, Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Şimdi bunları biraz eriteceğim değerli dostlar. Az da zeytinyağı koyacağım, çok az. Az bir şey. dört fincan e, un iki bardak yerine geçiyor. iki bardak un bunun ölçüsü.
İyi, ben gideyim.
Değerli dostlar.
Sana kolay gelsin.
Sağ ol aşkım. Sana da afiyet olsun.
Tamam.
<laughs> Beni gene kandırdın gene. Anne ya, anne ya. No, bu da dangır dungur yapıyor.
Sizler ne yapıyorsunuz değerli dostlar? Ne yiyip ne içiyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz Murathan'la idare ediyoruz Allah'ın izniyle. Bu çok mu patlıyor? Çok mu aydınlık? Anlamadım ki. Ay patlıyor dedim, bu patladı. Ka! La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Allah Allah. Margarin de erisin de. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Dua yapıyorum arkadaşlar. Bugün kandil. Rabbim inşallah bu mübarek günün şefaatini bizlere nail eder. Yiyenlere de şifa olsun diye dua okuyorum. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Güç ve kuvvet yalnız sendendir Allah'ım, bize tarafından bir güç ver ya Rabbim diyorum Türkçesi. Alo. La havle. Şöyle az bir şey zeytinyağı koydum. Ya bu margarinle tereyağını birleştirince mi böyle oldu anlamadım ki. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle bir taneyi koyuyorum değerli dostlar. Bir, iki. Bu fincan biraz büyük, bence üç tane iyi gelir. Yani normal fincan olsa dört olurdu da bu üç tanesi iki bardak etti bile. Ben küçük sandım bunu da ama büyük olanı şimdi dikkatimi çekti. Böyle. Ya da çok az ya. Şöyle ucuyla. Ya normal fincan olsaydı hani klasik. Bu biraz büyük. Bu benim e, bir komşum vardı sağ olsun, o bana hediye etti. Onun fincanları. Normalden biraz daha bir tık daha büyük. Ama normal fincanla dört fincan iki, iki su bardağı ediyor. Normal su bardağı. Şimdi ben bunu kavurmaya başladım Rabbimin izniyle. La havle ve la kuvvete illa billahil aleyhil azim diyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle göstereyim, mis gibi kokmaya. Ay, helva gibi kokmaya başladı bu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Altını kıstım. Bu biraz pembeleşecek. Şekerini koyacağım. Az bir şey de şekerini koyduktan sonra onunla da biraz kavurup sonra sütünü katacağım. Vanilyasını katacağım. Canlarım benim. Şöyle durun siz. Oradan görünüyor. Ha, görünüyor. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Güç ve kuvvet yalnız sendendir Allah'ım. Bize tarafından bir güç ver ya Rabbim. Bize tarafından bir güç ver Allah'ım. Şimdi ben bunu biraz açtım. Şimdi şeker de şurada bir su bardağı kadar var değerli dostlar. Şunu katıyorum. Yani var işte, yani bir su bardağı var. İki su bardağına yakın koyacağım için şurada da bir olduğunu inanıyorum. Şöyle. Hatta az canı koymadım. Şimdi biraz da şekerle kavuruyorum onu. Altına bisküvi döşeyeceğim. E, bu şekeri e, biraz sıcak su yapacağım, karıştıracağım. Bisküvilerin üstüne hafiften böyle nemlendireceğim ki e, kuru kalmasın. E, bu şeyi de onun üzerine dökeceğim. Tavuk göğsünü. Medine külü. E, Mescid-i Aksa arkadaşlar. Dün canlıda e, heyecandan aklıma gelmedi. Peygamber Efendimizin e, yatağından alınıp Cebrail Aleyhisselam'la göğe yükseltildiği e, Filistin'deki Me- Mescid-i Aksa'ya getirildi ve oradan Burak atıyla yedi kat yer, e, gökyüzüne yükseltilip ta ki Allah Teala'nın Yüce Rabbimizin katına kadar çıkıp ve oraya çıkana kadar Cebrail Aleyhisselam, Cebril e, ona eşlik etmiştir e, korkmasın diye ve bütün peygamberleri katında e, görüp onlarla e, muhabbet edip onlarla sohbet etmiştir. Yani bilenler bilir. Bugün o gün yani. Miraç demek yükselmek demek zaten manası. Çok mübarek bugün. Rabbim şefaatine bizleri nail eylesin. Şefaatine bizleri müyesser eylesin diyorum.
Bu bayağı bir kavruldu şekerle birlikte. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, ümmetin solmayan gülü. Şimdi arkadaşlar sütünü katacağım. Birazdan geliyorum anacığım. Evet değerli dostlar, ben bisküvileri böyle dizdim. Onun altında kapadım. Şimdi ben buraya böyle ılık suyla şerbetli su yaptım. Hani şekersiz olmasın diye. Bu bisküvilerin üstüne onlar olurken yumuşaması adına şöyle şekerli suyu, ılık suyu böyle gezdiriyorum ki pamuk gibi olsun. Altında kuru kalmasın. Çünkü bunun üstüne şeyi koyacağım. Tavuk göğsünü. Şöyle bu şerbeti çekecek. Hı. Bambuk gibi olacak Allah'ımızın izniyle. Bambuk. Daha vanilyasını da katmadım onun. Şimdi vanilyasını da katıp şöyle göstereyim. Şöyle pamuk gibi. Bunları iki iki yaptım. Bir iki tanesinde tekli var. Gerisinde iki iki koydum üst üste. Pasta gibi bir şey olacak yani. Yerken yeter bu kadar. Heh. Bakayım, ay gazı tam çeksin. Hı. Şimdi ben e, vanilyayı açıyorum. Şekerli vanilin. Şekerli. Katıyor oraya. Vanilya da buna çok güzel tat veriyor biliyorsunuz. Bunu ben iyice karıştırdım arkadaşlar. Aynı un çorbası gibi oldu. İyicene karıştı yani. Şimdi altını da açacağım. Sürekli karıştıracağım. Bismillah. Şu artan şerbeti de ziyan etmek istemiyorum. Şeker var içinde. Buna katıyor oraya. Hiç sevmem ziyan etmeyi asla. Şöyle. Ya Allah ya Bismillah diyor oraya.
Arkadaşlar üç dört gündür hep böyle peygamberimizin ve de peygamberlerin hayatını dinliyorum. Allah'ım ne oluyor? Kıyamet mi kopacak? Ne olacak? Ben de bilmiyorum. Ee, bu peygamberimize işte Miraç Kandili'nde biliyorsunuz e, göğe yükseltildi bulunduğu yerde. E, o zaman savaşlar olmuştu herhalde. Çünkü Hatice validemizle, Hazreti Hatice annemizle e, evliydi bu mucize gerçekleştiği zaman. E, hatta yani belli bir süre yatağından alındı ve tekrar geldiğinde titreme geldi ona. Hatice annemize üstümü örtünüz dedi mübarek. İki cihan güneşimiz, e, mübarek annemiz de hiç sorgulamadan örttü ve daha sonra anlattı neler yaşadığını. Çok mübarek mucize bir olay. Rabbim onun şefaatine bizleri nail eylesin. Ashabın, o dönemde yaşayan ashab-ı kiramın hepsinin şefaatlarına bizleri Rabbim nail eylesin, müyesser eylesin. Canım dostlarım, canım YouTube ailem. İnşallah diyorum, hepimiz adına dua ediyorum. İnşallah bu gecede dualarımızı edelim. Rabbimin izniyle inşallah katında kabul gören, kabul buyurulan dualardan olur inşallah bizim dualarımıza. Biz naçizane, biz e, e, nasıl desem, biz günahkar kulların diyorum yani, ne diyebilirim ki? Çünkü hatalarımız çok, günahlarımız çok. Rabbim inşallah sevdiği kulların iç sırada bizim dualarımızı kabul etsin yüce katında, yüce dergahında, yüce makamında diyorum. İnşallah, inşallah hem ülkemize, hem dünyamıza, hem İslam alemine hayırlı, uğurlu gelmesi gelmesini diliyorum canı gönülden. Hayırlara vesile olmasını diliyorum bu mübarek kandil gecemizin, Miraç kandilimizin. İnşallah. Ay ben böyle günlerde çok ağlarım, duygulanırım. Gerçekten Rabbim e, Rabbim e, bizi hoşnut olduğu kullardan, Peygamberimiz de e, sevdiği ümmeti olarak e, yarın e, Mahşeri Kübra'da ümmetim olarak kabul ettiği ümmetlerden eylesin bizi. Ay çok duygulandım.
Gerçekten ben bunu biraz kısacağım değerli dostlar. Şöyle hafiften. Ee, şuna inanın ki hani çok hadisi şeriflerini çok dinlerim. Ee, birçok hadisi şerifleri e, ezberimdedir sevgili peygamberimizin. Ee, çok hadisi şerifinde bizlerden bahseder. İşte der ki e, ay ben dünya ve hiçbir şeye ağlayamam. Tek Allah için, bir de Muhammed için. Ee, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'im. Bir de peygamberlerin hayatı için, en başta tabii Peygamber Efendimizin hayatı için. Dünya şeyler için ağladım çok azdır. Çok umuruma gelmez yani. Çünkü bu imtihan dünyası. İlla ki imtihana tabi tutulacağız. Biz zaten bunu iman ettik, tasdik ettik. O yüzden yaşayacağımız ortada yani. İşte Peygamber Efendimiz diyor ki iki cihan güneşimiz, iki cihan nurumuz e, bizden bahsediyor. Diyor ki ne mutlu diyor beni görmeden sevenlere. Bizi, bizi övüyor. Rabbim şefaatine nail eylesin. Bütün inananları, bütün İslam alemini, bütün Müslümanları gerçekten ona hayranım, onun hayatına, o zamanki ashaba, o zamanki inananlara, sorgusuz sualsiz inananlara bize mükemmel bir dini bıraktılar ama biz insanoğlu yine böyle cahiliye zamanına doğru gidiş, gidişat var yani. Allah'ım bizi muhafaza eylesin. Allah'ım bizi sevdikleriyle haşreylesin. Sevdikleriyle haşreylesin. Yüce Rabbim sevdiği kullarıyla haşreylesin diyorum. Anam bu böyle göz göz olmaya başladı. Rabbim bütün ölmüşlerimize de rahmet etsin bu mübarek günde. Varsa azapları üzerinden alsın. Peygamberimizin yüzü suyu hürmetine hepsine mağfiret eylesin diyorum. Gerçekten ben bunun altını iyice sıfırladım değerli dostlar.
Ben buna makine çalıştırmayacağım arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki zaten önce bir onu kısıp herle gibi, bize un çorbasına herle derler. E, herle gibi yaptım. E, çok da öyle harlı ateşte de yapmadığım için makineye hiç gerek yok. Gayet güzel akıcı bir şeye geldi yani. O yüzden makineyle makineyle uğraşmak istemiyorum. Bu şekilde biraz da kısık şöyle beş dakika. Hatta beş dakika da değil, şöyle bir iki dakika döndüreyim. Göz göz oldu zaten. Bakın akıcı. Görünüyor mu orada? Ya bilenler biliyordur zaten. Hani yani şu tavuk göğsü tatlısını yapmak ufak çocuk bile yapar yani, o kadar basit. Yapın yiyin arkadaşlar ama ben bunu kendim yani şu bisküvi olayını ben kendim ekledim. Yani aklı olan herkes bir şey ekleyebilir. Ama çok da güzel oluyor. Bu dolapta soğuyor ya. O şekilde böyle keserek koyuyorsun bisküvilerle. Pasta gibi bir şey oluyor. Harika oluyor. Böyle. Oy. Allah sakız gibi oldu bu. Hem akıcı hem de sakız gibi oldu. Bakayım kaç dakika oldu. Ay gözlüğümü de getireyim. Ana o yirmi dakika olmuş ya. Ben bunu dökeyim değerli dostlar. Aha da göz göz oluyor. Allah otuza da bir şey kalmamış değerli dostlar. Biraz daha göz göz olsun bir iki dakika daha. Tereyağdan dolayı da sapsarı oldu vallahi maşallah. Ama o Murat Han bunu iki üç günde löpletir vallahi. Şimdi ben de şeker tanısı olduğu için fazla yemeyeceğim yani. Murat. Canim. Murat Han lavaboya gitti sanırım.
Bakın nasıl akıcı. Gayet güzel. Yeter bu kadar. Göz göz oldu. Kısık ateşte iyicene pişti arkadaşlar. Ama göz göz oldu ya, puf puf yapıyor. No. Şuraya koyayım şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ortadan doğru döktüm değerli dostlar. En basit tatlı yani. Tavuk göğsü. Hayatımda yaptığım en basit, en kolay. Ama o kadar da lezzetli. Şahane. Hmm. Bakın dibine de kesinlikle tutmadı. Dibine bakın, hiç pırıl pırıl bir damla tutmadı. Çünkü ben bunu güzel e, ılık ilk sütünü koyduğum zaman altını kısıyorum. Önce güzel bir un helvası, şey un herle deriz biz, un çorbası. Bizim Sivas'ta çok yapılır. Herle gibi. Ee, önce onu karıştırıyorum. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. Direkt yani şey yapmıyorum. Heh. Harika oldu. Şimdi benim bir şeyim vardı. Ay ağladım ya, burnum akıyor. Ay. Kız nerede bu? Heh. Aha. Bunu da böyle delikli bir şeyim var. Ona koyacağım kız. Bunda olmuyor. Şimdi koysam ama arkanızda kaldı. Şimdi onu hiç daha sonra koyarım. Böyle delikli bir tuzluk gibi şeyim var. Elimle yapacağım. Kaşıkla koyarsam fazla kaçabilir. Ama Murat Han buna bayılacak. Tereyağdan dolayı da sapsarı oldu üstü. Allah harika. Buna tarçını çok yakıştırıyorum. Harika oluyor. Şahane. Böyle yeter. Valla bir geçen bir şey yaptım da ondan kalma buzdolabında e, şey neydi kız bunun adı? Heh, Hindistan cevizi. O da yakışıyor buna. Şöyle Hindistan cevizi de koyuyorum. Dağınık yapıyorum. Kimileri böyle uzun uzun süs yapar ya. Fark etmez. Öyle de gidiyor mideye, böyle de.
Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Bu soğuduğu zaman ben bunu dilimleyeceğim. Bayağı soğuduğu zaman bıçakla dilimleyip dolaba kaldıracağım. Soğuk soğuk yenmesi daha güzel. Şöyle. Tamam. Son haliyle harika oldu. Harika. Şöyle ellerimi bir yıkayayım değerli dostlar. Dışarıdan bir ses geliyor. Böyle değerli dostlar. yirmi altı dakika olmuş. Çok da olmamış ha. Çabuk mu yaptım ya? Vallahi şef olunca, aşçı olunca böyle oluyor. Şipşak. Ama mükemmel. Bakın harika oldu. Altına e, şey tarçın. Üstüne de e, neydi? Hindistan cevizi. Neydi bunun adı? Go. Harika oldu. Bizlere afiyet olsun değerli dostlarım. E, yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar vlogumuz değerli dostlarım. Sizlere her şeyi gören, bilen, duyan Yüce Allah'ıma emanet ediyorum. Ben Havva Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. Bana destek olmayı, e, like atmayı, e, abone olmayı, etrafınıza yaymayı, e, böyle bir bacımız var diye destek olmayı unutmayın değerli dostlarım. Önce Allah'a, sonra sizlere güveniyorum. İyi ki benimlesiniz diyorum. İyi ki Havvoş'tasınız diyorum. Ee, hoşça kalın, Havvoş'ta kalın diyorum. Sizlere en büyük mercih olan Yüce Allah'ıma emanet ediyorum. İyi ki varsınız. Canım dostlarım. Hoşça kalın.